BloombergHT ekranlarından bir kez daha merhaba. Gözde Atasoy ben. Girişimcilik Dünyası programıyla karşınızdayız. Ve Sayın Merve Zapçı bugün bizlerle birlikte olacak. Metis Ventures yönetici ortağı. Şimdi işin Ventures ayağını ve yatırımcıların beklentilerini ve elbette ki genel şöyle bir ekosistem fotoğrafını Merve Hanım'la beraber bugün bu programda çekiyor olacağız. Hoş geldiniz, ayaklarınıza sağlık öncelikle.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Ben şirket adı söyledim ama detayı tabii siz altını doldurun lütfen. Şimdi faaliyet alanlarınızı merak ediyorum. Hangi sektörlerde yatırım yaptığınızı merak ediyorum. Bir kere önce bir isim değişikliği söz konusu sanırım sizin tarafınızda, bir birleşme söz konusu.
Aynen. Hı hı.
Biraz şirketin detaylarını anlatabilir misiniz?
Tabii. Aslında biz ekip olarak 2020'den beri Türk girişimcilik ekosistemine diyelim yatırım yapıyoruz. İşte yaklaşık toplam 60 tane girişim şirketine yatırım yaptık. 3 tane farklı fondan. Logo Ventures, TechOne ve Two Zero. 3 tane fon olunca da hepsini aslında bir çatı altında toplayalım istedik ki daha tek bir marka altında gitmek daha iyi olur diye hem ekip açısından hem de girişim bütün eforlarımızı aynı çatı altında toplamak açısından. O yüzden Metis Ventures'ı oluşturduk. Metis Ventures da 2025 yılında yeni fonuyla yatırım yapmaya başlayacak önümüzdeki aylarda.
Hı hı. Burada farklı farklı ilgi alanları mı vardı? Şu anda o mu bir çatı altında birleşti? Mesela daha erken aşama girişimlere mi yatırım yapıyordunuz? Yoksa işte globale açılma hedefi olan yatırımlar mı sizin ilginizi çekiyor?
Tabii çok çok güzel soru. Aslında şöyle bizim yani genel hatlarıyla Metis Ventures'da da mevcut fonlarda da yatırım stratejimiz temel ana hatlarıyla aynı, ana çizgileri aynı.
Hı hı.
Diğer fonlarda, diğer üç fonun farklılaşmasının nedeni farklı stratejilerinin olmasıydı aslında.
Hı.
Dediğiniz doğru. Ama genel hatlarıyla baktığınız zaman biz iki tip durumda yatırımcı oluyoruz. A şıkkı Türkiye'den globale açılma potansiyeli olan ve globalde bir markalaşabilen, yani Amerika pazarında, İngiltere pazarında kendi markasıyla ürününü satabilen girişimcilere, öyle şirketlere, teknoloji girişimlerine yatırım yapmak.
Hı hı.
B tarafında ise Türkiye çok büyük bir pazar. Bu bölgede baktığınız zaman hem nüfusuyla hem de toplam hasılasıyla en büyük pazarlardan bir tanesi. B tarafında da, B tarafı demeyeyim de işte öteki tarafta da Türkiye pazarını domine edebilecek, Türkiye pazarının ticari volümünden, popülasyonundan yararlanabilecek ve onlara yeni çözümler sunabilecek teknoloji girişimlerine yatırım yapmak.
Hı hı.
Aslında temel çatı stratejimiz aynı ama tabii ki duruma göre, makro trendlere göre biraz sektör tarafında değişiklikler mevcut.
Makro trendleri biraz açalım dilerseniz.
Tabii.
<laughs> Şimdi çok var dilde ama bunlar böyle 6 ayda falan değişen trendler değil mi?
Aslında
Öyle bir şeyden, öyle bir rutinden bahsediyoruz.
valla daha da hızlı değişiyor aslında sorarsanız.
Öyle mi? Ben 6 ayı da yakalayamıyorum da.
<laughs>
<laughs>
Özellikle de işte geçtiğimiz dönemlerde bu teknolojinin demokratikleşmesi diyoruz biz.
Hı hı.
Yani yapay zekanın artık kod yazılımına, yazılımcılara Kullanıcıların hayatlarını da kolaylaştırmasıyla birlikte aslında teknoloji demokratikleşti. Bunu kullanıcı da, tüketici de çok yakından izleyebiliyor. Eskiden 2-3 yılda bir aplikasyonlar çıkarken aslında şu an ayda bir, haftada bir çıkartabiliyorsunuz.
Hı hı.
Öyle olunca da artık hani makro trendler de teknoloji üreten firmalar da çok hızlı değişiyor. Bizim de görevimiz buna adapte olabilmek ve yatırımcılarımızın bizden beklentisi de aslında bu girişimleri daha önceden, hani daha küçükken görüp bulup onları desteklemek ve onların hani ilerleyen yolculuğunda onlara iyi birer ortak olmak.
Hı hı. Neler geliyor? <laughs> Yakın zamandaki trendler, neleri konuşacağız?
Vallahi şimdi öyle bir dünyadayız ki artık hani yapay zeka zaten artık hayatımızda.
Hı hı.
Eski işte biz 2020 yılında aslında fonlara ilk başladığımız zaman hayatımızda değildi. Yavaş yavaş girmeye başlamıştı. Şimdi ama hayatımızın her yerinde. O yüzden de biz baktığımız zaman nelere yatırım yapalım, nelere bakalım diye baktığımız zaman aslında esas olan insan değişmiyor. O yüzden de kurucu ekipler çok önemli.
Hı hı.
Trendlerden bağımsız iyi ekipleri bulabilmek, iyi ekiplerin yanında durabilmek ve onların ihtiyacı olan platformu sağlayabilmek çok önem arz ediyor.
Hımm.
Bizim tarafta erken aşama teknolojiye yatırım yapan tarafta.
Aslında bunu birazdan soracaktım ama yeri gelmişken gerçekten merak ediyorum ben de. Şimdi bir girişimci karşınıza geldiğinde eminim ilgi alanı doğrultusunda olan izleyicilerimiz de vardır böyle bir fikri olan, sizin gibi bir yapının kapısını çalmak isteyen. Burada ürün değil o zaman sizin için en öncelikli olan anladığım kadarıyla, yani kurucu ortaklar ve o yapı daha kıymetli diyebilir miyiz erken aşama için?
Tabii %100. Tabii %100. Yani aslında zaten hani ürünün kıymetli olup olmadığını biraz daha ileri aşamalarda şirket kendi rüştünü ispat edip etmemesiyle anlayabiliyorsunuz.
Hı hı.
İşte yaratılan ciroyla, müşterilerin sadakatiyle. Ama erken aşamaya baktığınız zaman hani makro trendler tabii ki hani önemli, işte yapay zekanın belli dikeyleri. İşte bizim yatırım yaptığımız alanlarda siber güvenlik mesela bakıyorsunuz.
Hı hı.
Siber güvenliğin belli alanları, işte sağlık teknolojisinin özellikle de doktora gitmenizi azaltan, preventatif dediğimiz daha öncelikli hastalıkları tespit eden tarafları, bu alanlara bakıyoruz ve bu taraflar önemli.
Hımm.
Ama bir makro trend olarak şunlar demekten ben her zaman için çekiniyorum. Özellikle de bu dönemde o kadar çok her şey değişiyor ki. Dün işte Elon Musk OpenAI'yi satın almaya karar verdi.
Hı hı.
Trump yarın başka bir şey diyor. Ya bizim taraflarda, Avrupa tarafında, Türkiye tarafında farklı gelişmeler de olabiliyor. O yüzden biz makro trendlerden aslında birazcık daha uzak durup belli hani ileriye yönelik daha olumlu gideceğini düşündüğümüz alanlarda ve hiç hep var olmaya devam edecek alanlar, işte sigortacılık olsun, sağlık olsun, fintech olsun, bu alanlarda müşterilere, tüketicilere akıllı çözümler sunmayı hedefleyen, bir yandan da çok iyi ekipler tarafından kurulmuş girişimlere aslında yatırım yapmaya gayret ediyoruz.
Hımm. Peki orada mesela sizin karşınıza gelmeden önce girişimcinin yahut işte kurucu ortakların yapmasını beklediğiniz ödevler var mıdır? Yani şunu yapmış olsun diye bir yazılı olmayan kurallar var mıdır? Yani bir kere elbette ki dersini iyi çalışmış olacak kendi alanında ama muhtemelen size başvuruyorsa belki sizi de biliyor olması lazım. Sizin hangi sektörlerde olduğunuzu
Ya aslında o, şimdi çok güzel bir noktaya değindiniz. Aslında hem bize başvurması lazım ama bence bizim de ona gitmemiz lazım. Bizim de o girişimciyi bulmamız lazım. Bizim de farkımız orada zaten ortaya çıkıyor. Yani zaten bizim o girişimciyle daha girişimci şirketini kurmadan bile görüşüyor olmamız, temas halinde olmamız lazım ki diğer yatırımcılardan farklı bir noktada pozisyonlayabilelim kendimizi. Ama genel olarak biz neyi önemsiyoruz dediğiniz zaman şey çok önemli. Yani bir ekibin bütünlüğü çok önemli. Ekipte hani tek başına yapması çok zor bir iş. O yüzden birden fazla kurucu ortağın olması önemli. Ve o kurucu ortağın da tercihen yeteneklerinin birbirini tamamlaması çok önemli. Veya geçmiş tecrübelerin birbirini tamamlaması çok önemli. Örneğin bir kimse, bugün mesela bizim sabah takım toplantısında konuştuğumuz bir işten mesela çok iyi bir ekip ama herkes teknik ekipte. Ekipte birazcık daha işte bu ürünü kim satacak, bu ürünü kim pazarlayacak dediğiniz zaman o taraf biraz eksik. Böyle durumları irdeleyip yeri geldiğinde biz destek olmaya da çalışıyoruz. Ama baktığınız zaman da hani bu bizim çok önemli, en önemli kriterlerimizden bir tanesi ekibin bütünlüğü ve geçmişteki tecrübelerinin ileride yapmak istedikleriyle uyumlu olması.
Peki şimdi sizin tarafta da anladığım kadarıyla biz hep girişimci tarafındaki rekabeti konuşuyoruz ama ciddi bir VC tarafında da bir rekabet söz konusu. O girişimin daha belki kurulmadan önce bizim ondan haberdar olmamız gerekiyor dediniz ya, bu kadar rekabetçi ortamda sizin tarafınız nasıl bir katma değer üretiyor? Yani nasıl kurulmalı o iletişim? Orada da ciddi bir network gerekiyor, öyle değil mi? Yani siz öyle bir konfor alanı sağlıyor olmanız gerekiyor ki sanırım burada ortaya koyduğunuz tek şey de o zaman sizin bir girişimin için maddiyat olmamalı, finansman olmamalı, başka değerler de o zaman katıyor olmanız gerekiyor ki sizi tercih etsin.
%100 biz hep şeye inanıyoruz. Şimdi biz operatör değiliz.
Hı hı.
Operatörüz. Yani zamanında hepimizin iş kurmuşluğu, büyük çapta şirketler yönetmişliği var. Bizim ekip olarak baktığınız zaman Metis Ventures'da. Ama biz sonuçta hani o işin sahibi değiliz hiçbir şekilde. Biz yalnızca bir küçük azınlık ortağız.
Hı hı.
O yüzden de işin sürücü koltuğunda her zaman girişimciler var. Biz de elimizden geldiği kadar onları desteklemeye ve onlara uygun platformu sağlamaya çalışıyoruz.
Doğru.
Bunu nasıl yapıyorsunuz derseniz de birincisi yatırım tarafında şirketin kaynaksız kalmamasına hani sonraki aşamalarda da kaynaksız kalmamasına ve iyi yatırımcılarla bir araya getirmesine ön ayak olarak. İşte biz 60 tane şirkete yatırım yaptık dedik. Bu 60 tane şirkette 110 tane global yabancı yatırımcıyla birlikte yatırım yapmışız. Şimdi böyle bir doğal network'ümüzün olması çok önemli. Çünkü zaten biz girişimcilerin yeni gelecek, yeni yatırım yapacağımız girişimcilerin de gitmek istediği insanlarla ortağız aslında, aynı masada oturuyoruz.
Hı hı.
Böyle olunca onları o kapıyı açmak, bizim referansımızla o kimselerin işte toplantıya başlıyor olmaları onları bir adım öteye götürüyor. Bu çok önemli. İkincisi, işte demin de bahsettik, bir baktığımız temel alan işte globale açılabiliyor olması. İkinci tarafta Türkiye tarafı. Türkiye tarafında zaten çok güzel connection'larımız var. İyi yatırımcılarımız var bizim fonlarımızda bizi destekleyen.
Hı hı.
Onların network'ü zaten Türkiye piyasasında herhangi bir iş yapmaya çalışan insanın önünü çok fazla açıyor. Ama global tarafa baktığınız zaman da biz eksikliğimizi nasıl tamamlıyor derseniz de birlikte çalıştığımız venture partnerlerimiz, iş ortaklarımız var.
Hı.
Bu yaptığımız iş birliktelikleri sayesinde de bir pazara atılırken Türk girişimcisi, bu coğrafyalardan çıkan bir girişimci bazen oradaki işte nüansları, nasıl işte ilk satış müdürünü nasıl bir profilde alması gerektiğini veya nereden bulması gerektiği gibi sorular yaşayabiliyor.
Hı hı. Hı.
Veya ilk müşteriye nasıl çıkacak, kendini nasıl anlatacak, orada bir kültürü köplemeniz gerekebiliyor. O durumda da bizim iş ortağımız dediğimiz işte Venture Partner Network'ümüzü bizim girişimcilerimizle bir araya getirip ya yönetim kurulunda bizi temsilen yer alabiliyorlar veya danışma kurulunda bizi temsilen yer alabiliyorlar.
Hı.
Orada o bilgi birikimini köprülemeye çalışıyoruz. Bilgi birikiminden kasıt da kendi yaptıkları işle alakalı değil ama gittikleri pazara ilişkin bilgi birikimini köprülemeye çalışıyoruz ki tekrar tekerleği tabiri caizse keşfetmesinler.
Hı hı. Tabii ki.
Biz de olabildiğince onları öyle bir platform sağlayalım ki onlar da işlerini, ürünlerini geliştirmeye odaklanıp müşterilerine en iyi şekilde hizmet verebilsinler.
Ki bu bahsettiğinizde aslına bakarsanız yani işin mentörlük ayağı, daha önce benzer yollardan yürümüş bir insanın deneyimini sadece öğrenmek işin finansmana erişimi kadar kıymetli aslına bakarsanız önceliklendirme olarak. O yüzden katma değer üretmek için de kesinlikle doğru bir yol. Peki şimdi Türkiye'deki girişimciler ekosistemi biraz konuşmak isterim sizinle tüm tecrübeniz doğrultusunda. Bir kere nasıl değerlendirirsiniz? Hani 2024 yılı değerlendirmesi de olabilir bu ama biraz önce siz de söylediğiniz çok genç, çok dinamik bir nüfusa sahibiz. Çok konum olarak önemli bir yerde Türkiye, coğrafik anlamda söylüyorum bunu elbette. İşte teknolojide müthiş gelişmeler yaşanıyor. Hani nerede değerlendiriyorsunuz bizi? Globaldeki tüm rakiplerinizle de kıyasladığınızda.
Şimdi aslında Türkiye ekosistemi emekliyor hala.
Hı hı.
Çok fazla dediğiniz genç nüfusun olması, dinamik bir nüfusun olması çok önemli. Çünkü çok hızlı bir şekilde emeklemeye başladık. Yani baktığınız zaman aslında bizim teknoloji girişimciliği, işte startup ekosistemi dediğimiz dünya 2010'larda yoktu.
<chuckles> Öyle öyle yani çok 15 yıldan bahsediyoruz aslında burada.
Bir tabii aynen 15, aynen 2017, 2018'de hani biraz hani kendini göstermeye başladı. O yüzden her şey çok iyiydi ama tabii evet, aynen öyle.
Bu perspektifle bakınca çok iyi bir yerdeyiz aslında. <chuckles>
Çok iyi bir yerdeyiz. Açıkçası ben de kendi kariyerimde teknoloji tarafına %100 odaklanmamın temel nedeni budur.
Hı hı.
Çünkü çok hızlı ivmelenen bir ekosistem var Türkiye'ye baktığınız zaman.
Hı.
Bu da bizim çok hoş, ya benim şahsen çok hoşuma gidiyor. Her seferinde işimi keyif alarak yapmamı sağlıyor. O yüzden iyi taraflarımız var. Çok hızlı öğreniyoruz.
Hı hı.
Mesela en önemli öğrendiğimiz, şimdi bizim Türk halkı olarak en güzel özelliğimiz azla yetinebiliyoruz. Bazen bu iyi olabiliyor, bazen iyi olmayabiliyor. Çünkü cidden bir şirketi ilerletebilmeniz için ve global çapta bir şirket haline getirebilmeniz için bazen azla yetinmemeniz gerekiyor ki cidden yeterli sermaye gelsin ve o şirket yapması gereken atılımları yapabilsin.
Hı hı.
Bizim de bence girişimcilik ekosistemi geliştikçe, bizim gibi fonlar çoğaldıkça, bizim fonlarımız daha da büyüdükçe oradaki o finansman kaynağını biz sağlayabiliyor olacağız girişimcilerimize.
Hı hı. Hı hı.
Bu da ekosistemin daha hızlı gelişmesine, hani azla yetinmesine gerek duymadan istedikleri atılımları yapmalarını sağlayacak. O yüzden en büyük eksiğimiz finansman.
Hı hı.
Yeteneğimiz var. Teknik tarafta daha fazla yeteneğimiz var ama ticarileştirme tarafında daha az yeteneğimiz var ekosistem olarak.
Hı.
Ama bu da bir bilgi birikimidir. Yani bizim globale açılan şirket sayımız arttıkça, işte Amerika'da adı bilinen, ürünü bilinen, işte Türkiye'den çok güzel örnekler çıktı. İşte Insider örneği gibi veya siber güvenlikteki işlerimiz gibi farklı farklı örnekler çıktıkça o bilgi birikimi bizim gençlerimize de gelmeye başlayacak ve daha da iyi noktalara gideceğiz.
Doğru. Hı hı.
Yani çok kapsamlı bir soru. Umarım hani en net şekilde cevap verebilmişimdir.
<chuckles> Yok, kesinlikle. Peki girişimciler tarafında neyi eksik olarak görürsünüz? Şimdi birkaç haftadır programda nitelikli girişimci tanımını da konuşuyoruz. Deneyimli daha demek bence doğru olabilir bu arada.
Hı hı.
Hani belirli bir yaş üstünde ekip yönetebilen, sektörde tecrübesi olan, hani sizin biraz önce söylediğiniz tekerleği tekrar keşfetmek zorunda olmayan da zaten iş hayatının içinde olan ve bütün bu bir bilgi birikimini belki de sizin gibi belirli bir yaştan sonra sıfırdan bir girişimi ortaya çıkarmaya adayan. Hani bunun dışında siz girişimci tarafında, şimdi venture ayağına bazı eleştiriniz oldu. Ekosistemin de fotoğrafını çektiniz ama bu tarafa da bir şey söylemek ister misiniz?
Valla güzel soru. Tabii yani her ekosistemde, yani her şirkette, her kimsede farklı farklı eksiklikler oluyor. Farklı farklı ilerlenmesi gereken, geliştirilmesi gereken taraflar oluyor.
Hı hı.
Bizim ekosistemimize genel olarak baktığınız zaman Özellikle globale açılma tarafında biraz daha yırtıcı olabiliriz. O birazcık daha Türkiye'den fazla örnek çıktıkça da aslında oradaki işte cam tavanlar kırıldıkça
Hı hı.
ve bu örnekler çoklandıkça bence insanlar daha yırtıcı, daha hani zorlayıcı olacaklardır ki bunu da görüyoruz zaten geçtiğimiz 3-4 yıla baktığınızda.
Hı hı. Hı hı.
Bence tek eksiğimiz o. Finansman eksiğinden bahsettik zaten ama o girişimcinin <laughs> problemi değil, o ekosistemin problemi.
Hı hı. Değil. <laughs> Hı hı.
O oldukça bence hem insan kaynağımız yerinde hem çok güzel bir ortam Türkiye ilk ürününüzü çıkartmak için, oluşturabilmek için birazcık daha globale giderken bastırmak gerekiyor.
Hı hı. Doğru.
O ilk müşteriyi almak, o ilk yatırımcıyı, globaldeki yatırımcıyı almak gerekiyor ki bir sonraki yatırım turlarında hem globalden bir müşteriniz olsun, müşterileriniz olsun hem de yatırımcılarınız olsun ve siz hızlı hızlı ilerleyin.
Hı hı. Burada tüm sizin kapınızı çalacak girişimlerde globale açılmış olma ya da olacak olma potansiyeli arar mısınız? Yani Türkiye içinde büyüme potansiyeli olan ve farklı bir şey masaya koyan bir girişim de olabilir mi sizin portföyünüzde?
Tabii, aynen onu bahsettim zaten. Hani bizim işte iki stratejimiz var. Baktığınız zaman ya Türkiye'yi de bir dikeyi domine edebilecek ki portföyümüzde bunlar mevcut zaten. İşte Figopara Türkiye'de KOBİ'lere finansman tarafında destek oluyor.
Doğru.
O dikeyi de domine etmiş vaziyette. Öteki taraftan Getmobil aynı şekilde ikinci el cep telefonu pazarında, işte kamyon, lojistik pazarında.
Hı hı.
Zaten bizim portföyümüz ikiye ayrılıyor. İşte bir Türkiye pazarını domine edenler, diğer taraftan da globale açılmak isteyen veya açılmış olanlar.
Hı hı.
Zaten globale açılmış isteyen ve açılmış olanlar da tabii ki daha yatkınlık, girişimci tarafında bir geçmiş var mı?
Hı hı.
Gitmek istediği pazarla bir bağlantısı veya iyi bir anlayışı var mı diye bakıyoruz tabii ki.
Hı hı.
Evet.
Sonuna geliyoruz artık yavaş yavaş ama ben Metis Ventures özelinde bir 2025 hedeflerinizi duymak isterim. Orada bir global işbirlikleri söz konusu mudur, var mıdır böyle hedefleriniz ya da kaç şirkete yatır, yeni bir fondan bahsettiniz biraz önce ama hangi sektörlerde, kaç sektörde, yeni sektörler var mı bu yeni ilgi alanınızda?
Doğru, evet. Tabii. Tabii. Metis Ventures olarak biz 75 milyon euroluk bir fon diye ortaya çıktık.
Hı hı.
Bakalım daha da iyi bir yerde kapanacak gibi duruyor fon.
Hı hı.
2025 yılında da fon yatırım yapmaya başlayacak. Biz fonda bir önceki fonlara nazaran daha büyük ilk yatırımları yapacağız. Girişimlere ortalama ilk başta 3 milyon euroya kadar yatırım yapacak bu fon.
Hı hı.
Ve 2025 yılında da 4 ila 5 şirkete yatırım yapmayı hedefliyoruz.
Hı hı.
Ve önümüzdeki 3-4 yıl içinde de benzer bir tempoda yatırım yapmaya devam edip toplamda portföyü 20-25 şirketlik bir portföy olacak Metis Ventures'ın. Global tarafta Romanya ofisini açtık.
Hı hı.
Ama tabii ki odağımız her zaman için Türk girişimcileri. Ama yavaş yavaş bu coğrafyada da benzer işte o katma değerden bahsettik aslında. Bizim de Metis Ventures olarak oluşturduğumuz platformun çok değerli olduğunu görünce birazcık daha bu platformdan yararlanabilecek başka benzer problemleri çeken coğrafyalara da açılma stratejisi güttük geçtiğimiz yıl.
Hı hı.
O yüzden Romanya'da ilk ofisimizi açtık.
Hayırlı olsun.
Teşekkürler, <laughs> sağ olun. İkinci global işbirliğimiz de Londra tarafında daha çok bizim portföy destek vermek üzere bir yapılanmamız söz konusu olacak önümüzdeki aylarda diyeyim 2025 yılında.
Hı.
Sektör olarak baktığınızda da artık zaten yapay zeka dikeyindeyiz veya yatayındayız diyelim. Ama bizim sevdiğimiz alanlar ve yatırım yapacağımız alanlar geçmiş fonlarda olduğu gibi siber güvenlik, sağlık ve sigorta teknolojileri,
Hı hı. Hı.
fintech ama fintech deyince Türkiye özelinde fintech diyebiliriz aslında, global tarafta değil. Türkiye tarafını çok iyi anlıyoruz çünkü global tarafta farklı konjüktürler devreye girebiliyor.
Hı hı.
Ve enerji ve tarım teknolojileri, bunlar ana dikeylerimiz olarak söyleyebiliriz.
Çok teşekkür ederim. 2025 sonunda da sizle yıl değerlendirmesi gelin yapalım, olur mu?
Ben teşekkür ederim. Umarım memnuniyetle.
<laughs> İnşallah daha da olumlu bir tablo çizeriz.
Çok teşekkürler. Umarım.
O gün katıldığınız için çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık. Merve Zapçı ile sohbetimizin sonuna geldik ve noktalıyoruz bu haftalıkta Girişimcilik Dünyası'nı. Önümüzdeki hafta Salı günü saatler 12.30'u gösterdiğinde yeniden buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.